Sana bir saat mühlet vermiştim. Demek gitmemekte ısrar ediyorsun. Günah benden gitti. Silahına çabuk olan kazanır. Neden ateş etmedin?
Seni bekledim. İkiz kardeşim değil misin?
Dalga mı geçiyorsun?
Haddime mi kalmış?
Şerif! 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 Esteban ve adamları meyhaneye girdiler Şerif!
Söyledim ya Esteban, bu civarın en verimli meraları rahiplerin elinde. Benimse hayvanları otlatacak araziye ihtiyacım var. Onları sürersen 10.000 pezoz var sana.
10.000 pesos mu?
Sen sus köpek!
Ya.
Bu merayla neden bu kadar ilgileniyorsun?
Misafirlerine yabancıların kasabada silahla dolaşmalarının yasak olduğunu neden söylemedin John?
Vallahi Esteban anasından silahla doğmuştur. Gözün kesiyorsa kendin konuş.
Silahını bana teslim et Esteban. Kasabayı terk ederken alırsın.
Alması kolaysa al da görelim.
Ama baba geç kalıyor. Ah işte bitti ya. Dur ya.
Sen dur bakalım şimdi, sıra bende. Ne oldu? Ha? Hop!
Nereden buldun bunu söyle, nereden buldun?
Pay kuponuyla aldım. Jikletten çıktı.
Kanun namına el koyuyorum buna.
Üç öğün yemek bedava. Günde $1. Atın samanı da benden.
Saat 12. <laughs> Öğleden sonra çalışmam.
O neden o?
Cumartesi günleri çalışmam bilirsin.
Ne? Bugün cumartesi mi? Saatte 12. Allah vere de geç kalmasam. Kasaba sana emanet. Ben Avarel'i kurtarmaya gidiyorum. Bugün asılacaktı. Hadi eyvallah.
Çocuklar, başımızdaki bela birken iki oldu. Şerif'ten çektiğimiz yetişmiyormuş gibi bir de o kılıksız serseri çıktı karşımıza. Nerede o serbest dolaştığımız günler? Eski şerifimizi bulalım.
Evet, eski şerifimizi bulalım.
Aldığım haberlere göre eski şerif Canyon City kasabasında kasaplık yapıyormuş. Samuel sen yanına bir adam al, gidip eski şerifi getireceksin bana. Bir de Relembi yaylasındaki papazlar meselesi var. Bu herifler Relembi yaylasına yerleştiğinden beri hayvanlarımızı otlatacak yer kalmadı bize.
Kovalım papazları.
Acele etmeyin. İşi bana bırakın. Her şeyi halledeceğim ben. Şimdi siz şerifi bulun bana. İşler yoluna giriyor sevgilim. Yakında sana altından bir ev yapacağım. Altından koltukta oturacaksın. Altın kaptan yiyip altın tastan içeceksin.
Hepimiz bu dünyaya ölmek için gelmiş fani yaratıklarız. Yapılan iyilikler ve kötülükler dünyada kalır. Dünya malı da dünyada kalır. Yaşadığımız süre Ulu Tanrı'ya olan bağımız eksik olmamalı. Şimdi seni melekler karşılayacak. Metin ol.
Asın gitsin ya.
Ne işin var bu cübbenin altında?
Atın üzerinde mi olmamı isterdin?
Seni asmıyorlar mı bugün?
Beni asıyorlar.
Son arzusu nedir sormayacak mısın muhterem peder?
Sorarız sorarız, hele siz bir asın da.
Güya seni kurtarmaya gelmiştim. Peki ama asılan adam kim?
Hücreye telkin vermeye gelen papaz.
Seminollerin hazinesi için müthiş bir ipucu buldum. Öyle zannediyorum ki çok yakında ele geçireceğiz defineyi.
Beni kurtarmak için El Paso'yu şerifsiz bıraktın demek.
Yo, muavinim bakıyor yerime.
Muavinin mi?
Evet muavinim. Allah'ın belası şeytanın tırnağı.
Ne? Şeytanın tırnağı mı? Ben gidiyorum.
Hey hey, dur bakalım, nereye?
Teslim olup astıracağım kendimi. Şeytanın tırnağıyla beraber olmaktan iyidir.
Saçmalama! Sadece altınları bulana kadar. Ondan sonra şeytan görsün onun suratını.